Allah kabul eylesin sultanım.
Cümlemizin şeyhi. Başım her sıkıştığında, zihnimi durultmam icap ettiğinde bu okçular tekkesine gelirim. Ecdadım cennet mekan Fatih Sultan Mehmet Han'ın kurduğu bu tekke bana her zaman güven ve huzur vermiştir.
Neredeyse 400 yıllık bir huzur bu. Bu huzuru, bu şehri İstanbul'u ümmeti Muhammed'e hediye eden atamız Büyük Fatih Sultan Mehmet Han'ın ufkuna borçluyuz.
Daha fetih şehitlerinin kanı kurumadan böyle bir tekke kurmak ne büyük bir ufuk. Allah bize bu ufka layık olmayı nasip etsin.
Amin sultanım. Bu tekkede yüzyıllardır kemankeşler yetişiyor.
O okçular ki ümmetin ordusunu menzilden menzile taşıyor.
Sa'd bin Ebu Vakkas'ın gerdiği yay gibi ümmet de menzile her daim hazırdır sultanım.
Hamdolsun.
Tekke çorbasını bugün dahil yüzyıllardır kaynatır. Baharatını yedi kıta, yedi iklimden toplamasını nasip eden Rabbimize hamdolsun.
Hamdolsun şeyhim.
Amin sultanım.
Şeyhim, İslam coğrafyasındaki siyasetimizi sizinle istişare etmek isterim. İntibanız nedir?
Sultanım, sizin tahta çıkışınız İslam coğrafyasında büyük ümitler doğurdu. Hindistan'dan, Afgan diyarından, Kuzey ve Güney Afrika'ya kadar Müslüman coğrafyasından öyle coşkulu mektuplar, haberler geliyor ki bu halimizin ispatıdır.
Allah hepsinden razı olsun. İnşallah bu teveccühe layık olabiliriz.
Amin sultanım.
Hilafet makamı olarak İslam coğrafyasına hamilik etmek bizim vazifemizdir.
Mekke'den Medine'ye, Şam'dan Trablus'a, oradan Mısır'a kadar Müslümanların yaşadığı topraklara bir bakın. Gördüğünüz bütün büyük eserlerin arkasında Devlet-i Ali'nin imzası vardır.
Evet şeyhim. Ve biz de bunlara yenilerini eklemeliyiz. Lakin Osmanlı'nın bu batan güneşini durdurmamız zor.
Hakkı haliniz var.
Uzunca bir karanlık döneme girebiliriz. Bu nedenle İslam coğrafyasında ciddi bir hazırlık ve tahkimat yapmak gerek.
Sultanım, ufkunuzdaki fikirler nelerdir?
Ecdadım cennet mekan Fatih Sultan Mehmet Han, Okçular Tekkesini kurarken nasıl sadece o günleri değil, geleceği de düşündüyse, biz de gelecekte uyanacak tohumları bugünden ekmeliyiz.